Bugün sizlerle beraber Minecraft'ıma devam ediyoruz. En son odunlarla kömür bırakmıştık. Bakalım pişmişler mi? İzliyoruz. Birazdan. Odun. Ah, canım gidiyor. Ok sıkıyorlar. Hala pişmedi mi bunlar? Of. Ni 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 ni. Ni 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 ni. Arkadaşlar. Maalesef böyle yapmak zorundayım, yoksa öleceğim. Ah. Ben de aşağı doğru bakayım. Arkadaşlar şimdi maden kazacağız. Taşa kadar inmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu arada ne olur bana abone olup kanalıma like atın. Sizin desteğinizle büyüyorum. Ne olur like atın. Yani bu benim ilk videolarım. Burada gelişirsem güzel şeyler yapabilirim ileride. Ben sizi seviyorum. Siz beni seviyorsunuz. Bu yüzden bunu yapmamız gerek. Duydunuz mu? Şimdi taş kazma da yapacağım. Bakın. Ben sizin için uğraşıyorum. Siz de benim için uğraşın. Ne olur. Ne olur. Duydunuz mu? Şuraya da koyayım bir tane de. Aşağı iniyorum. Bakın. Tahta kazma. YouTube kanalıma devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz sustum. Oo, kömür.
Kapa alayım kömürlerimi. Kömür, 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 kömür. Tahta kazmam kırılacak. Hemen taş kazmayla kazı vereyim ki zamanım gitmesin. Ay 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 zamanım gitmesin. Oy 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 zamanım gitmesin. Oy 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 oy. Ya arkadaşlar biraz delirdim ben. Özür dilerim. Hala kömür mü buluyorum ben? Zombi seslerini duyuyorsun. Neyse sonra yine kazarız. İhtiyacımız olacak. Lay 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 lay. İnsanlar Ömer'e abone olsa, Ömer mutlu olsa, plaketi kazansa. La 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 la. Arkadaşlar bu arada ben eğer beş yüz abone olursak saçımın fotoğrafını videoya koyacağım. Yani yani ee, ne dediğimi bilmiyorum. Özür dilerim. Şey, eğer bin abone yok, bin değil. Bin çok küçük. Hmm. beş yüz ay otuz beş abone olduğumda birkaç eşya göstereceğim size. Duydunuz mu? Sabah olmuş olabilir. Biz gidelim bakalım. Şurayı... Arkadaşlar ben hafta sonu ödevlerimi hızlıca bitirip size video yollamaya çalışıyorum ve Hala sabah olmamış. Gelmesene zombicik. Gitsene. Lan git. Git. Git ya. Minecraft oynamayı sevenler videoya like atsın. Minecraft oynamayı bir oynamayı sevmeyenler like atmasın, e, yorum yapsın. Karpuz yiyesim geldi. Arkadaşlar ben sabah olunca size gelirim. Veya arkadaşlar sabah olmasını beklemeden biz demir mi arasak? Hı? Hızlı hızlı. Kazıyorum hızlı hızlı vallahi. Demir çıkmasını istiyorum. Demir. Siz de demir diye bağırın. Belki çıkar. Yani dünyadaki tüm şansım böyle olsun isterdim yani. Şu an size video atmaya çalışıyorum. Ve demir istiyorum. Bu yüzden ben şöyle toplamayı... Aa bakın. Her yerden kömür çıkıyor arkadaşlar. Biz bunların demir olmasını istiyoruz. Demir. Kömür madenindeyiz bence. Şöyle kazmaya devam edeyim. Ben video çekiyorum. <clears throat> Minecraft ne olur bana demir yolla. Demir isteriz, demir isteriz, demir. Hala kömür çıkıyor. Şuraya doğru kazacağım biraz. Şuradan gideceğim. Bak kömürleri almıyorum, görüyorsunuz. İstemiyorum da şu an kömür. otuz beş tane meşalem var. Dedik demir, dedik dedik demir arıyorum. Bir yukarı çıkalım bakalım neler olmuş. Şuradan çıkalım. Parkur Ömer. Dam dım dam dum. Dam dım dam dım dam. Ha be. Sabah.
E bunlar ölmüyor. Okçu nerede la? Beni öldürme. Seviyorum okçu seni. Beni öldürme. Ama ben seni öldürürüm. Lan nereye sıkıyorsun? Ölsene oğlum. Yan ya. Yan. Vuruyorum. Kardeşim sıkmasana. Al lan. Al yanarsın öyle. Totoş. Arkadaşlar biraz sinirlendim. Totoş dedim, özür dilerim sizden. <clears throat> Aa, düşüyor. Allah. Uf. Dur. Oo, burası dolu. Burayı alırız. Ama ben demir istiyorum. Allah'ım sen bize demir is ver. Neyse. Oha. Kime sıkıyorsunuz lan? Allah yardım et Allah'ım. Allah'ım sen bizi koru. Geliyorum. Kaç. Kaç. Uh. Birbirlerinize sıkın lan. Bana sıkıyorlar illa. Öleceğim. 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 Öldük. Görüşürüz arkadaşlar. Video burada bitmiştir. Bir dahaki bölüm görüşürüz.